Ben sadece rahmetli Muhsin Başkan'ın sağlığındayken siyasi kimliğimiz vardı. Milletvekili adaylıklarımız vardı. İl yöneticiliklerimiz vardı. Ama bir davaya inanmıştık. Bir fikriyata inanmıştık. Bir insan olan samimiyetlik ve sadakatlik noktasında ise bunun sürdürülebilirliği olmasına gerektiğine inanıyorum. Bu manada da halıma bakmıyorum. Anadolu deyimiyle Hasan Dağı'na oduna gidiyorum. Çekiyorum bastonumu. Sağ olsun arkadaşlarımızdan da bu konuda ciddi manada hani destekleriyle beraber duruşmalara intikal ederek gerek avukat arkadaşlarımızı konuda verdikleri ciddi manadaki mücadelelerinden dolayı gerekse ailelerimizi, ailemizi, Yazıcıoğlu ailesini yalnız bırakmamak adına buralara intikal ediyoruz. Ben aslen İstanbul'da yaşıyorum. Tabii özellikle Maraş'ın ve Göksu'nun mahkeme saatleri hava yoluyla uymadığından dolayı genelde karayolunu veya özel araçları kullanıyoruz. Şimdi İstanbul'dan buraya bir mahkemeye intikal edebilen, yani bu şahsım anlamında diye söylemiyorum, 48 gün, 48 saat zaman kaybına neden oluyor. Yani 2 güne tekabül.